Herkese merhaba arkadaşlar. Zevkli bölümüne hoş geldiniz. Ben Ali. Bu bölümde evet bugün Pixel Gun'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve hemen başlayalım. Geçen bölüm oyunun sesi çok fazlaydı. Bu sefer kıstım. Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim. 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 Evet ben iyi tarafı. Kötü tarafı düttütlerim. Bakalım iyi tarafı mı kötü tarafı mı alacağız. İyi tarafa çıkmışız. Öküz! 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 Gel buraya öküz! Siktir. Çıkın lan ortaya. Artistler! Bu arada suya düşünce ölüyoruz. Ölmeyin. Hayır. Vazgeçtim öyle. Lan kim vuruyor? Ne desin lan? Sıçarım ben, ne sıçarım senin. Sana da selam karı. Bir şey mi? Selam baby. Tüfekle mi öldüreceğim beni? Mi öldürdü beni? Tüfekle mi? Ah canım. Slenderman. Slenderman. Merhaba canım. Niye havadasın? Aferin kal öyle. Slenderman. Slenderman. O Slenderman. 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 Player'lar sizin alnınıza koyarım. Slenderman. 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 Evet. Slenderman'ı öldürme zamanı. Slenderman. Slenderman. Si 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 si. Slenderman. Dıt dıt dıt. Evet. Biz burada kalalım. Biz buradan ateş edelim.
Slenderman. Slenderman. Evet, öbür. Hemen gidip öbür bahçeyi dalalım. Evet, orası karşı olduğu için oraya karşı bahçe demeliyiz. Lan! Sen kimsin, yorumlara yaz, gel buraya. Kafanı düttürleyeceğim seni. Öküz Slenderman. Sen niye vuruyorsun beni Slenderman? Slenderman. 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 Ne oldu lan? Aldılar bayrağı. Bayrağı aldı. Kim aldı? Lan bayrağımızı aldılar. Yeniyorlar bizi. Lan koşuyorlar. Karşıya. Saldırıyor. Lan bundan koyayım, niye böyle oluyor? Niye biz giderken her şey oluyor? Kırmızı. Bak Slenderman, ben senin yanına bir geleyim var ya. Var ya. Seni düttüreceğim ama. Ne bakıyorsun? Lan görmedi bizi. Ah. Gitti lan. Bir şey demiyorlar. Gelin gelin. Gelin. Lan gelin. Kime diyorum? Şş, çocuk. Gel şuraya. Hey player. Nereye? Bayrağımı aldın şerefsiz. Sikerim sizi, nereye? Oh. Vurulduk be. Neredeyim ben? Kırmızı gemideyim. Yeah. Yeah. Alalım şunu. Aldık oley. Aldık aldık. Karşıya düttütlemeye gidiyoruz. Karşıya düttütlemeye gidiyoruz. Beni koruyun sevgililerim. Evet, iyileri yeneceğiz, kötüler kazanacak. İyileri yeneceğiz, kötüler kazanacak. İyileri yeneceğiz, kötüler kazanacak. Sen beni neden fırlatıyorsun? Ben seni düttütlerim. Niye beni fırlatıyorsun?
Tıt tıtlarım seni. Tamam aldım. Aldım bayrağı aldım. Aldım bayrağı. Aldım bayrağı. Aldım bayrağı. Aldım aldım aldım. Ben çekin aldım. Çekin aldım. Çekin aldım. Çekin aldım. Ne oldu lan? Tamam bir şey yapmadan. O oyun durdura tıkladı. Çık yaptı. Abi olmaz böyle bir şey. Herhalde çözdün. Tamam o zaman kapatalım. Lan yüklen artık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun. Abone. Abone. Abone olun. Abone.